O seni herhalde küçük banlağınla yer lan.
Niye la?
Hani küçük banlağıyla yer sen onu.
Bannak he?
Ama yapma!
Yapma lan. Onda öldürme de vardır ha.
O yüzden sakın Todeştos yememe bak.
<laughs> Sana gönderdim o Super Saiyajin biri nasıl?
Lan yine otomatik yaptım ben. Anni.
Sevmiyor anne onları.
Böyle lafa bak.
<laughs>
Hiç sevmiyor. Liderimiz ANR. İşte ANR. Muhammed bak seni koruyacağım Muhammed. ANR'nin yapamadığını yapıyor. Muhammed öldür.
Sen ölüyorsun.
Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Kaçıyorum ben.
Lan adamın canı bir.
Muhammed affet. Gördün de aynı halimi.
Liderimiz ANR.
Lan bir sus lan. Mani.
Oh, hayır.
Aynı sövdüğü kadar var lan size.
Onu öyle. Ama lidersin.
Abi, boştan mı liderimiz ANR neyim söylüyor?
Ya da anne.
<laughs>
Bak aman Allah.
Zaten en komiği var Anni.
Yok edeceğim anasını satayım lan.
Acayip sövüyor bu arada ha.
Nesiniz anasını satayım? Durmadan aynısı tekrarlanmaz lan.
Aşağı.
Bu ne Ahmet?
Lan sövüyor işte ya Allah.
Tamam da ben hiç mi sövemem yok?
Dayının sövdüğü kadar var lan.
Benim hiç mi şeyim yok?
Dayı sen herkesten fazla sövüyorsun lan.
Ama liderimiz Anni.
Aman gerçekten yok edeceğim var ya.
Ne oldu lan bana?
Muhammed.
Hepsinin canı bir ha.
Hepsinin canı bir. Nerede Anni?
Ama
Yok ne diyorum ben? Bu ne lan? Adamlar var ya salak gibi oynuyorsunuz. Salak oldunuz siz iyice var ya.
Biz mi salak gibi oynuyor?
Falan önde gibi deli gibi. Durmadan anne anne kafayı yemiş gibi oyunu konsantre yok.
Allah.
Bitti mi dönem?
Bir şey olabilir esnaftan.
Niye öldün lan?
Ne bileyim Ahmet ben.
Ben bitmek istemedim. Benim hayalim bitmemeli. Ama ben bitmek istemedim. Benim hayalim bitmemeli. Ama ben bitmek istemedim. Benim hayalim bitmemeli. Ama ben bitmek istemedim. Benim hayalim bitmemeli.
Geri gel. Geri gel. Gebereceğiz gibi.
Adamlar bak bana saldıracak. Evet. Adamlara attım. İşte millet Piccolo'ya saldırıyor. Yo, herkes bana saldırdı lan.
O yüzden zaten Piccolo
Tamam da millet
bu seviyelerde adam biliyor direkt Piccolo'ya saldırması gerektiğini.
Ama biz niye o zaman saldırmıyor millette Piccolo olunca?
Size diyorum da siz yapmıyorsunuz. Durmadan diyorum ya Piccolo'ya vurun, Piccolo'ya vurun.
Biz de karşı takımdan Piccolo'su hep
Frieza da aynısı. Frieza için de aynısı geçerli. Onu gördüğün an vurman lazım. Yoksa mob salıyor hemen.
Abo.
Vuruyorum ben. Ama o ne lan? 50 kişi varmış burada. Ölüyorlar lan. Olsun.
Lan. Yo!
Vay anasına lan. Adamların canı var ya hepsinin bir.
Sence niye öyle bağırdım ben? Tyson niye konuşmuyor?
Söyledim ya ondan.
Ben niye öyle bağırdım? Ne düşünüyorsunuz?
Niye konuşmuyor lan bu? Bakalım alabilecek miyim boss'u?
Lan küstü küstü küstü.
Bana saldıracaklar mı? Ben boss'u tutturamıyorum ki.
Acayip boşa gitti yine seninki.
Biliyorum. Kontrollerle yapamıyorum ya. Telefonla daha iyi yapıyorum da. Kim var çalabilecek? Gotenks çalabilir aslında.
Ben de çalabilirim aslında.
Gitti.
Can ne durumda Can?
Gitti.
Gitti lan.
Ama adamda hata sıfır yok. Adamda her şey var Super Saiyan 3'te.
Ne demek istiyorsun anlayamadım.
Adamda en iyi geliş var. Öldürme var. MVP var. Adamda hata yok. İyi de oynuyor.